Ağlayacağım.
Biraz tripodu kıs ya. Kör oluyorum.
Hayır, bence şu an çok iyi.
Hı. Hello. <laughs>
Dur. Hatta dur, şöyle yukarı kaldıralım. Bak daha iyi olur. Ha, aynen.
Hayır.
Ya.
Sen anlamıyorsun. Tipim çok kötü. Hello.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Dur herkes gelsin, ben bir şey soracağım. Bir anket.
Nuri yine ağlıyor.
Bir anket falan bir şey açacağız.
<laughs>
Durun şimdi halledeceğiz belki. Herkese soracağız.
Ne o?
Ben espri yapmıştım.
Bu cümleyi daha.
Kimse gülmemiş.
Diyen. Bugün söyledi bu cümleyi daha.
Gözlüğü takmış evleniyor.
Ben bugün bunu söyleme sebebim geçmişte söylediğim lafı hatırlatmam. Ama yani hatır.
Komik olmadı. Komikmiş bu arada. Komikmiş yani.
Hmm.
Dur, can, dur yayını paylaş.
Kurban verene. Elsed Official bana birini daha mod yap. Ben yetişemem demişti de unuttum onu. Olsun ya. Biz de kötü şeyleri görmeyiz.
Arkadaşlar moder moderatör arıyoruz. Moderatör.
Olsun.
Paylaşayım buradan. Nasıl paylaşacağım? Yayını paylaş. Yayın Ç.
Icardi'yi yapın. Icardi kim be? O bir tane var. <laughs>
Icardi'yi bilmiyor musun?
Futbolcu olanı biliyorum. Onlar başka bir Icardi'den bahsediyor ama.
Tamam. Bir sürü Icardi var. Icardi isminin açılmış.
Arkadaşlar biz şimdi niye buradayız? Çok önemli bir gün bugün. <laughs>
Dur önce önce bir soru soracağız. Bir dakika dur.
Ne?
Arkadaşlar bu efekt filtre güzel mi şu an mesela?
Güzel çünkü biliyorsun.
Tamam. Güzel mi arkadaşlar? Güzel mi değil mi? Bir değil.
Bak.